Çünkü Kur'an'dan yüz çeviren, Muhammed'e ahlakta, adette uymayı terk eden toplumda emniyet nimeti kalkar. Bu sefer yani emniyetli toplum olmaz. Birbirini katledenler, canını katledenler, malını gasp edenler, namussuzluk edenler çoğalacağı için devlet bu sefer ister istemez zaruretten kaynaklanan güvenlik sayısını arttırmak zorunda. Ne yapsın? Halkının canını, namusunu nasıl koruyacak? Habire kadrosuna yeni polisler, yeni zabıtalar, yeni memurlar ekliyor. Her eklenen yeni memur, her eklenen yeni polis, her eklenen yeni zabıta halkın vergisine yük demektir. Çünkü o zabıta, o polis devletin öz kaynakları tek kaynak olan halktan alınan vergiyle maaşını alıyor. Bu sefer de ne oluyor? Kaliteden düşen, kalifiyeden düşen, medeniyetten uzaklaşan, insani sıfatlardan, vasıflardan, ahlaktan mahrum kalan toplumda canilik, ahlaksızlık, hak gaspı, hak ihlali çoğaldığı için devlet de halkın emniyetini sağlamak için ne yapıyor? Sürekli kadrolarına yeni memurlar eklemek zorunda kalıyor. Bu memurların da maaşları halktan alınan vergiyle karşılandığı için bu sefer halk feryat etmeye başlıyor. Devlet beni çok sömürüyor da çok pahalı zam yapıyor. Tabii yapacak sana. Sen kaliteli insan olsaydın senin çekip çevrilmen, senin yönetilmen, sevk edilmen ucuza mal olacaktı. Sen ahlaksızlığa, Kur'an'dan uzaklaşmaya, Muhammed Aleyhisselam'a uymamaya yöneldin. Senin gibi insanları gütmek için her köşeye bir karakol koymak lazım. Her dükkan başına bir zabıta dikmek lazım. Her dakika senin o ticaret yapan esnafının rafları gözeltilmesi lazım. Çünkü seni zehirleyecek, günü geçmiş mamul satmaması için sürekli zabıtanın gözünü açması lazım. Baktığınız zaman cahil toplumun idaresi çok pahalıya mal oluyor. Çok pahalıya. Müslüman olsa öyle olmaz. Müslümandaki takva duygusu, Allah'a karşı sorumluluk olgusu onu helal yemeye, hille yapmamaya, başkasının canını katletmemeye sevk edeceği için onun başına öyle 10 tane 20 tane polis